Imperative emir cümlesi anlamına gelir. Ve son derece basittir kullanımı. Olumlu cümle örnekleriyle başlayalım. Olumlu cümlelerde en başa yalın haldeki fiili getiriyoruz. Enjoy your holiday. Tatilin keyfini sür, tadını çıkar. Text me, bana mesaj gönder. When you arrive, vardığında bana mesaj gönder. Burada da yalın haldeki bir fiille başladık. Tüm cümlelerde bu şekilde olduğunu göreceksiniz. Show me your new jumper. Bana yeni kazağını göster. Pass the milk please. Pass uzatmak anlamında kullanılabilir. Buradaki anlamı da budur. Lütfen sütü uzat. Help. Yardım et. Ya da yardım edin. Stop. Dur. Durun. Come in. İçeri gir. Have a cup of tea. Bir fincan çay al veya bir fincan çay iç. Gördüğümüz bu örnekler olumlu cümle örnekleriydi. Şimdi ise olumsuz cümle örneklerine bakıyoruz. Bu defa sadece bir kelimenin geldiğini görüyoruz. Olumsuzluk eki olan don't. Ve başka bir alternatifimiz de yok. Don't ile başlıyoruz. Özne olmadığı için hemen arkasından yalın haldeki fiile devam ediyoruz. Don't touch that plate. Şu tabağa dokunma. It's very hot. Çok sıcak. Don't be late home. Eve geç kalma. We are going out tonight. Biz bu gece dışarı çıkıyoruz. Don't forget your camera. Kameranı unutma. Don't wait for me. Beni bekleme veya beni beklemeyin. I'll meet you at the restaurant. Ben sizinle restoranda buluşacağım. Imperative yani emir cümlelerini ilk kullanacağımız yer komutlar ve doğrudan emirler. İlk cümlemize bakalım. Turn right at the corner. Köşeden sağa dön. Don't forget your passport. Pasaportunu unutma. Don't cross the road. Yolu karşıdan karşıya geçme veya yolu geçme. Take that chewing gum out of your mouth. Şu sakızı ağzından çıkar. Stand up straight. Dik dur. Ayakta dik dur. Give me the details. Bana detayları ver. Open your book. Kitaplarınızı açın. Take two tablets every evening. Her akşam iki tablet al. İlaçtan bahsediyoruz. Take a left and then a right. Önce sola, sonra da sağa dön.
Emir cümlelerini bir teklifte veya davette bulunurken kullanabiliyoruz. Come in and sit down. İçeri gel ve otur. Make yourself at home. Kendi evinde gibi rahat et. Kendi evindeymişsin gibi rahatına bak. Please start without me. Lütfen bensiz başlayın. Burada fiilin önünde please sözcüğünü görüyoruz. Herhangi bir mahsuru yok. Anlam daha da kibarlaşmış oluyor hatta. I'll be there shortly. Lütfen bensiz başlayın. Kısa bir süre sonra orada olacağım. Have a piece of this cake. Bu kekten de bir parça alın veya bu kekten bir parça alın. It's delicious. Lezzetlidir. Have another orange juice. Başka bir portakal suyu daha alın veya bir portakal suyu daha alın. Her iki çeviri de doğrudur. Make yourself a cup of coffee. Kendinize bir kahve, bir fincan kahve hazırlayın. Sit down and relax. Oturun ve rahatlayın. Veya otur ve rahatla. Dinner will be ready in half an hour. Akşam yemeği yarım saat içinde hazır olacak. Tabi bu cümlede herhangi bir imperatif yok. İmperatif olan cümle şurada. İki tane. Sit down derken sit ve relax sözcüğü. Bazı uyarı ve ikaz işaretlerinin üzerinde biz imperatif görebiliriz. Yani emir kipinde cümleler görebiliriz. Push, ittirmek demektir. Do not use, kullanmayın demektir. Insert $1, 1 dolar atın demektir. İçine 1 dolar atın demektir. Özellikle bisküvi, kola tarzı şeyleri aldığımız makinalara biliyorsunuz madeni para atıyoruz. Bu tarz cihazların üzerinde bunu görebiliriz. Dostça tavsiyelerde bulunurken imperatif yapısını kullanabiliyoruz. Speak to him, konuş onunla. Tell him how you feel. Nasıl hissettiğini söyle ona. Hem speak hem tell emir kipindedir. Don't see that film, it's terrible. Şu filmi görme, izleme, korkunç. Film korkunç, berbat. Don't go, stay at home and rest up. Gitme, evde kal ve dinlen. Get some sleep and recover. Biraz uyu ve iyileş. Take a coat, it's cold today. Bir palto al, bugün hava soğuk. Veya paltonu al, hava bugün soğuk.
Emir cümlelerimizin başına do getirerek daha nazik hale getirebiliyoruz. Do be quiet. Sessiz olun. Do come. Gelin. Do sit down. Oturun. Fiilin önüne gelen do daha nazik bir anlam vermesine rağmen bu kullanım pek yaygın değildir. Şu ana kadar gördüğümüz diğer kullanım daha yaygındır. İyi bir dilekte veya temennide bulunuyorsak bu yapıyı kullanabiliyoruz. Have a good trip. İyi yolculuklar. Have a nice holiday. İyi tatiller. Gördüğümüz bu iki ifadede de en başa fiili getirdik ve bu şekilde cümlelerimize başladık. Cümleye always veya never sözcüklerinden birini getirirsek anlam daha da kuvvet kazanmış olur. Ve eğer bir tavsiyede bulunuyorsak bulunduğumuz tavsiye daha da önemli, daha da ciddi bir tavsiye halini alır. İki örneğimiz var. Güzel örnekler bunlar da. Hem never ve always'i nereye getireceğimizi de görmemiz açısından ilk önce birinci kısma bakalım. Never ve always fiilden hemen önce geliyor. Buna dikkat. Never drive without a seat belt. Bir kemersiz asla sürme. Ya da şöyle toparlayalım. Ehliyet kemersiz asla araba sürme. İkinci cümlemiz always wash your hand before handling food. Yemeğe dokunmadan önce daima ellerini yıka veya elini yıka. Eğer yapılacak şeyler birden fazlaysa ve biz komut veriyorsak şunu yap, bunu yap diye araya şu tarz sözcükler getirerek cümlelerimizi daha tatlı hale getirebiliriz. First önce, then sonra, next daha sonra, after that bundan sonra, finally son olarak. Bunların hepsini eğer yazıyorsak bir virgülle fiilden ayırıyoruz. Konuşuyorsak, konuşurken bu ifadeleri kullanıyorsak virgülün olduğu yerlerde nefes alma payımız olduğunu hatırlayın. Başlayalım cümlelerimizi tercüme etmeye. First, boil some water. Önce biraz su kaynat. Then, put coffee into a cup. Bir fincanın içine kahve koyun. Next, pour the hot water into the cup. Daha sonra fincanın içine sıcak su boşaltın. After that, bundan sonra add a little milk. Biraz süt ekleyin. Finally, stir the coffee. Son olarak kahveyi karıştırın.